Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizler yine mutfaktayız. Bugün evde oturduk oturduk kızımla, ablamın kızıyla aynı yerde oturuyoruz. Bugün ona geldik. Onda da otururken kahvenin yanına kurabiye yapalım dedik, ev bisküvisi. Ben malzemelerimi koydum, sıvılarını. Burada da unum var. Üzeri için fındıkla cevizim var, yumurtam var. Yine mandalina sıktım. Üzüm atacaktım. Bu kez dedim mandalina koyayım dedim. Kuru üzüm atıyordum her zaman. Vanilinim var bir tane. Bir tane de kabartma tozum var. Ben bunları koydum. Önce bunları bir karıştırayım. Şu kaşığımı şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. İçine de bir bardak yağ koydum. Bir bardak şeker, bir bardak da yoğurt koydum. 2 tane yumurta kırdım. Bir tane de yumurtanın beyazını koydum üzerine ayırdığım için. Bunları iyice çırpacağım şimdi. Yine de videomda yazarım. Şöyle iyice çırpayım ki şekerini eriteyim iyicene. Bunu da göz kararı koyacağım yine. Bunun da bir ölçü yok. Bayağı da eridi. Şimdi unumla şeye atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kabartma tozunu da atayım. Yağım sıvı yağ. Bir bardak koydum onda. Hava da güzeldi bugün. Hem yürüyüş oldu.
Şöyle biraz karıştırayım. Mandalin suyumu da koyayım. Bunu da gezdireyim biraz. Aroma verse yeter. Yeter bu kadar. Mandalini koyduk ya, nasıl koktu. Şöyle dökeceğim ben bunu. Az az dökeyim ki kıvamını bileyim. Toparlanıyor da zaten. Azıcık daha koyayım. Toparlandı. Rengi falan güzel oldu. <clears throat> Ay sıçrıyor. Kesin nasiplisi gelecek. Hayırlı gelenler olsun inşallah. Azıcık daha koyacağım. Bakın bayağı toparlandı. Leğen de durmuyor. Ses çıkarıyor. Ama güzel oldu. Ben bunu biraz toparlayayım, yoğurayım. Tekrar devam ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Ev bisküvisini. Şimdi ben şeklini yapayım. Ablamın kızı da buraya, tepsimizi de hazırladık. Ben buraya koyacağım. O da bana yardım edecek. Yine göz kararı yapıyorum ben. İyi böyle. Bismillah. Çok oldu ne? Azıcık yapalım dedik ya. Bayağı oldu. Bu biraz çok mu oldu ne? Alayım birazcık. Şöyle 4 tane koyalım. Şuraya bir tane daha koyayım.
Evet arkadaşlar, hamurumu toparladım. Tepsime aldım. Kızlar üstünün şeklini değiştirdi. Böyle yaptık. Bir de böyle küçük bir tepsim çıktı. Ölçülerim yani küçücük bir tepsi. Ben bir de şey koymak istemedim tabii kabaracak diye. Sık koymadım. Bir tepsim çıktı. Bir de normal küçük bir tepsim çıktı. Ben bunu burada yumurtamı süreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Çatalla böyle yaptı kızlar. Bunu kabarmaya gerek yok. Beklemeye de gerek yok. Yumurtalarını süreceğim. Ondan sonra da dur kızım, sen bunu önünü çek. Ben öbürünü şey yapayım. Yumurtalayayım. Şurada da kalmış biraz. Şuraya da sürelim. Al sen onu önüne. Ben de bunu alayım. 185 dereceli fırına bir 20 dakikada, yarım saat sürmez. Çabuk pişiyor zaten. Evet, ablamın kızı da üstüne cevizle fındık karışımı vardı. Onu robotta çekmiştim. O hazırdı. Onları koyuyor. Çok basit. Çok da çabucak yapılacak bir şey. Biz hem sohbet ettik hem yaptık. Bu kadar yeterli. Bunu buraya koyayım. Şimdi bunu alayım. Buna da koy. Evet, hazır. Şimdi fırına gidecek.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Kurabiye, <laughs> ev bisküvisi, anne bisküvisi de diyoruz. Hepsini söylüyoruz. Çok da güzel gözüküyorlar. Kıpkırmızı oldular. Altları da çok güzel kızardı. Bakın. Küçük tepsimde fırında pişiyor. Ben bunları pişirirken de kızlarım kısır yaptılar. Kusura bakmayın vallahi gösteriyorum hepsini de size. Kısırım da çok güzel gözüküyor. Çayımız da orada kaynıyor. Demledik çayımızı da. Neyse, bize afiyet olsun diyeyim. Dur bir de şöyle böleyim de göstereyim size. Çok da güzel oldu. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Neyse, bize afiyet olsun. Siz de haklarınızı helal edin. Uzatmayın fazla. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.